Merhaba arkadaşlar. Ee, İmalat otomasyon dersimizin ikinci ödevinin üçüncü sorusuna bakıyoruz. Burada bir P L C uygulamasından bahsetmiştik. Şu şekilde bir P L C uygulaması. Yukarıdan e, tanka su doluyor. Tankın su seviyeleri ölçülüyor. E, tankımızın içindeki motorumuz çalışarak tankımızdaki suyu karıştırıyor. Belli bir e, karıştırma işleminden sonra belli bir sırayla da tankımız boşaltılıp tekrar sistem tekrar ediyor. Bunun için öncelikle sistemin çalışması için başlama tuşuna basılması gerekiyor. Basılmasıyla birlikte su dolma işlemi başlayacak ve tank motoru karıştırmaya başlayacak. Sıvı seviyesi e, alt ve daha sonra üstteki algılayıcıya gelir gelmez doldurma işlemi bitecek ve tankımız motoru beş dakika boyunca çalışacak. Daha sonra tankımızın altında bulunan boşaltma vanası açılarak tankımızdaki su tahliye edilecek. Bunun sonunda alt seviyeye gelir gelmez tahliye vanası kapatılacak ve tekrar başlama tuşuna basılmasıyla birlikte sistem tekrar edecek ve bu döngünün en fazla dört kez tekrar etmesi isteniyor. Daha sonra end ışını yanması isteniyor. Bununla ilgili kodu ben çözümlerde vermiştim. Şu anda aslında yapmaya istediğim şey Do More P L C Simülatörle bunu göstermek. Bu kodu bu şekilde ben girdim. P L C Do More simülasyonunda derste anlattığım simülasyonlara oldukça benzer bir şekilde girebilirsiniz bu kodumuzu veya başka P L C kodumuzu. Do More simülasyon kısmına basarak kendimize şu şekilde bir simülatör ekranı oluşturuyoruz. Öncelikle Run'a basarak simülatörü çalıştırmamız lazım. Şimdi burada da paralelde görebileceğiniz gibi X sıfır bizim start tuşumuz. Basmasıyla birlikte burada da gördüğünüz gibi e, suya, tanka su dolmaya başlıyor ve aynı zamanda karıştırma motoru Y iki çalışıyor. Mandallama olduğu için ben eğer start tuşundan parmağımı çekersem veya aktive etmezsem tekrar dolma ve e, karıştırma eylemleri devam ediyor. X dört ve X üç alt ve üst e, su algılayıcılar. Alt seviyeye geçtiğimizi, daha sonra üst seviyeye geçtiğimizi düşünürsek doldurma eylemi bitti. E, ve zamanlayıcımız çalışıyor. Programda üç yüz saniye demiştim ama kolaylık olsun diye burada on saniye indirdim. on saniye boyunca motor çalışıp daha sonra tahliye vanası çalıştı. Önce yukarıdaki, sonra da alttaki e, sıvı algılayıcı e, devre dışı kalacak. Çünkü suyu e, aşağıdan tahliye ediyoruz. Daha sonra tahliye vanası iyice aşağı inince tahliye valfi durdu. Tekrar başlattım. Su dolmaya başladı. Alt vana, üst vana doldurma eylemi bitti. on saniye boyunca karıştırıyorum. Daha sonra tahliye işlemi başlayacak. Bu şekilde sistem tekrar edecek. Nereye zamana kadar edecek? Ta ki e, dördüncü kez bu eylemi yapar yapmaz Burada bitecek. Tekrar devam ediyoruz. on saniye sonunda tahliye işlemimiz bitti. Tekrar alt, üst karıştırıyor. Karıştırma eylemimiz var. Daha sonra tahliye edecek. Üst, alt. Şimdi ben artık tekrar bassam da gördüğünüz gibi end ışığı yandı ve sistem artık daha fazla çalışma izin vermiyor. Ben daha fazla çalışmak istiyorsam reset tuşuna basarak resetlemem gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Do More P L C Simulator oldukça kullanışlı bir uygulama. Ee, diğer çalışmalarınızda da bunu kullanabilirsiniz. İyi günler diliyorum.